Güzel.
Güzel mi?
Beğendim. I like it. Bunların hiçbirinin ismini bilmiyoruz değil mi? <laughs> Nasıl tanıtacağız bunu?
Okumaya çalışalım. Dur bekle.
Annyeonghaseyo. Evet hadi.
<laughs> Okey.
Korece giriş. Hadi.
<laughs> Böyle değilim, bilmiyorum.
<laughs> Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
O Korece mi? O emin miyiz onda?
Annyeonghaseyo.
Tamam.
Evet. Mehmet ben Kore'deyken şey sordu bana. Orada Elif dedi ne olur bana şey getir. Atıştırmalık şeyler getir.
Ne olur dedi.
Ne olur dedi, content içerik çıksın bana. <laughs> Yalvardı bana.
Yo, içerik için değil. Ben sadece merak ettim yani.
<laughs> Evet, sırf o yüzden istedi. Ben de tamam getirmeye çalışayım dedim. Rica etti benden. Ben de dedim ki tabii ki getiririm dedim. Ama şey düşünemedim. Çantada yer yok. Bazı taktiklerle <laughs> mesela daha az şeyler alarak ve <laughs>
Bunu cips galiba değil mi? Milk. Strawberry milk snack.
cips, evet. Bunların hepsi cips, şunların cips şeylerinde, kategorisinde.
Cips. Ama havasını indirmiş.
Çünkü yer yoktu. İnşallah bayatlamamışlardır. Bayatladılarsa da bayatlamamış gibi davranacağız.
Zeka. Bu bayatlık şeyi kendinden mi yoksa acaba?
<laughs> Evet, bu tatı biliyorum.
<laughs>
Sana bir sürprizim var. Bunların içinde bir tanesinin tadı çok kötü gerçekten. Çünkü biz denedik.
Çok kötü.
Bir tanesinin tadı çok kötü. Hadi bakalım hangisi denk gelecek, hangisi acaba?
Bakalım. Önce şundan başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Yemedi.
Bunu yiyemiyoruz. Yani ben yiyemiyorum.
<laughs> Evet, yemiyor.
Elif de yemiyor.
Ben de hiç yemem. <laughs>
Çünkü biz bunun içeriklerine baktık. Sadece bu noodle bu arada değil mi? Noodle. Noodle bunun içerisinde domuz kemiği konsantresi mi? Öyle bir şey varmış.
Evet, maalesef.
Bu arada her şey Korece.
Yememeyi tercih.
Görünüyor mu bilmiyorum. Her şey Korece yazılıyor.
Adını bile okuyamıyoruz adını.
Okuyamıyoruz. Google çeviriden bir şekilde ayarlayarak sadece bunda domuz içeriği bulunuyormuş.
Evet.
Noodle'ı yapamıyoruz, noodle'ı yiyemiyoruz.
Çok heyecan.
Bundan başladık. Tamam, bunu yemediğimiz için başlıyoruz. Onu geçtik.
Evet.
Şimdi bunu Kore'den almışsın belli.
Evet, onu ilk gün aldık direkt ya da ikinci gününde. Çünkü çok sıcak. Sıcak değil de çok nemli. Nemli olduğu için böyle sürekli yanında seni serinletecek bir şey gerekiyor. Evet, özellikle
Peki şimdi Kore'de tamam hava nasıl var? Lan hava şey dedim. Havası nasıl bir havası var?
şöyle ben aşağı yukarı çok nemli olacağını tahmin ediyordum. Çünkü Japonya'ya da gittim ben. Japonya'da da aynıydı. Çok rahatsız olmuştum. Girer girmez ülkeye böyle aşırı yoğun bir hava var böyle. Sulu hava var.
Sulu, yüzünüzü çarpıyor.
Su nefes alın. Nefesini su alıyorsun böyle. O yüzden nefes almak çok zor bence Kore'de. Hala sesim bir garip şu an burada.
Evet sen düzelemedin. Hala jet lag'sın.
Evet, jet lag'ım hala 2 gün önce geldim. Hala jet lag'ım.
Hala jet lag yaşıyor.
Gece 3'te acıkıyorum. Mehmet iddia ediyor ki herkes acıkıyor gece 3'te.
<laughs> Niye ben gece 3'te çıkıp kokoreçe gidiyorum?
<laughs> Ama öyle değil. <laughs> Ben de acıkıyorum. <laughs> Ama benim birden geliyor böyle hani aç değilim, değilim, değilim. Çok açım şu an, yemek yemem lazım nokta. Neyse.
Şimdi o zaman ben şu teklifi sunuyorum.
Kendimle de alakalı olabilir bilmiyorum.
Önce bir İçeceklerden
Evet. Aa, evet. Evet.
başlayıp sonra tuzlu, tatlı ve son içecekten bitirelim diye düşünüyorum.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey var.
Tanıt bakalım.
Soju, Kore içkisi olarak geçiyor. Rakının yapılışını görüyor Koreliler. Ve diyorlar ki biz de yapalım. Ama pirinçle yapıyorlar. Aslında başka şeylerle de yapıyorlar artık. Arpayla falan da yapıyorlarmış. Nişasta olan içinde.
Hı hı.
Ama genelde pirinçle yapıyorlar.
Yani aslında bir nevi alkol.
Alkol, pirinçten yapılan bir alkol.
Pirinçten yapılan bir alkol. Biri greyfurtlu, biri sade.
Aynen. Ha, biri sade. Şimdi sade içiyor genelde insanlar. Ya da meyveli de içiyorlar.
Hı hı.
Sade böyle benim çok damak tadıma uyan bir şey değil. Çünkü ben <laughs> kokteyl daha çok seviyorum.
Bakalım uyuyor mu?
Hani tad olsun istiyorum. O yüzden biz greyfurtluyu çok sevdik. Onu da getirdim. İlk defa açıyorum bu arada.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, normalde açmam, başkası için asla açacağım.
Bana özel.
Şat şeklinde içiliyor bu içecek. Bekle.
Oo, bir dakika.
Çok koydum.
Hayır ya, bunun kokusu neye benziyor biliyor musun? Meyveli şaraplara benziyor.
Bekle. Şimdi dur.
Heh.
Gombe deniyor.
Ne?
Gombe değil, gombe. Gombe.
Tamam, o zaman biz normal cheers diyoruz.
Biz cheers diyeceğiz. Bottoms up diyoruz ve dikiyoruz arkadaşlar.
Bottoms up mı?
Bottoms up. Cheers diyelim.
Tamam. Şaraba benziyor gerçekten. Güzel ama. Güzel, tadı güzel.
Güzel güzel, tadı güzel.
Beğendim. Tamam. Şimdi tuzlu mu devam edelim?
Ulan şarap mı lan bu acaba?
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Yok lan, soju bu.
Aslında şey almamışsın değil mi? Soju almamışsın, şarap almışsın.
Şimdi şöyle,
Sen bunların hangilerini denedin? Hiçbirini. <laughs> Hiçbirini denemedin mi?
gerçekten hiçbirini denemedim. Evet, o kötü dediğim şeyi de bir arkadaşım denedi. O yüzden kötü dedi. Bir şey söyleyeceğim. Kore'de şey sıkıntısı var. Tuzlu yiyecek sıkıntısı var. Tuzluları da dur açma. Tuzluları da tatlıları da tuzlu. Aşırı tuzlu, tamam mı? O yüzden pardon ya, tuzlu değil, şekerli. Aşırı şekerli, özür diliyorum.
Şekerli. Tamam, özür.
Tuzluları da tatlıları da aşırı şekerli. Her şeyleri çok şekerli. Dolayısıyla tuzlu olma ihtimali olanları sona bıraksak daha iyi olur.
Tuzlu değil mi diyorsun? Yani tuzlu olma ihtimali yok mu diyorsun?
Tuzlu olma ihtimalleri olanları sona bırakalım.
Tamam.
Bence bu tuzlu, bu da tuzlu. Bunlar kesin tatlı.
Tamam. O zaman şunu devam ediyorum. Bu çikolata.
Aynen. Bu çikolata en klasik. Bu zaten herkes biliyordur yani.
Biraz kutusu.
Kore ile ilgilenen çoğu insan biliyordur. Çünkü çok ünlü Kore'de. <laughs> Böyle parçalanması sebebi de.
<laughs> İsmini bilmiyoruz. Şey yapamıyoruz.
Evet.
Her şey tek bildiğim Korece annyeonghaseyo.
Çok özür dilerim gerçekten.
Bunu
<clears throat>
ha, ben açılmış zannettim onu.
Yok yok, açılmadı. Dur ya. Yazık ya. Ay. Bunun şöyle şeyleri var. Kore şeyleri genelde böyle açılıyor.
Birbirlerine yapışmışlar.
<laughs> Okey. Birbirlerine yapışmışlar sadece.
Tamam.
<laughs> Isırarak yiyecek galiba.
Isı. Dur!
Orijinali şöyle bunlar. Mantara benziyorlar. Üstüne. Güzeldir bunun tadı, kötü olma ihtimali yok. Çikolata ve kraker çünkü.
Bu normal ya bu. Bu bizim ülkede de var yani bunun şey bir şey stick
Burası? Aynen. Aynen o. Şeye benzemesi gerekiyordu. Çubuk ve üstünde mantar başı gibi.
emojisi.
<laughs> Mantarın başı gibi olan bir çikolata olması gerekiyordu ama gelirken kaç saatlik yoldan geldim?
<laughs> Bayağı 16 saat, 18 saat.
Aynen. Yok be, abartma. 11 saatlik yoldan geldim. Sonra oradan da İzmir'e geldim. Ben de çok güzel bence.
Bu güzel. Bunu beğendim.
Kırayım mı masaya vurarak kırayım mı?
<laughs>
<laughs>
O zaman buna devam ediyorum. Aynı tattan.
Evet, devam edebilirsin. O da erimiş olabilir biliyorsun. Bunun tadını ben de merak ediyorum. Damak tadıma çok uyacağını düşünmüyorum ama deneyelim bakalım.
Adamlar yapmış. Bu da yapışmış.
O da mı? <laughs> Şöyle şöyle parçaladım. <laughs>
Ya bunu
Okey. Aynen, bakın daha mantıklı. <laughs> Daha şey yenebilir.
ya bizim Türkiye'de bunu işte bilmem biskolata stick mi?
Biskolata aynen.
Ona benziyor.
Orada çok ünlü Pepero diye geçiyor, biliyordur gene insanlar, izleyecek insanlar. Bir sürü çeşidi var. Güzelmiş bu arada.
Niye? Daha bu tereyağı gerçekten var bunun içinde.
Evet, alıyorsun değil mi? O tereyağı çok güzel geliyor.
Alıyorsun. Tereyağı tadını alıyorsun. Bir tane daha
Güzel. Ye, istediğin kadar yiyebilirsin. Pepero diye bir marka var. Bu daha farklı bir marka sanıyorum.
Hı hı.
Bunun Poki adı. Pepero'yu çoğu insan biliyordur zaten. Onun her çeşidi var. Pepero'nun her çeşidi var. Bunun da vardı. Bence en güzel şeylerden biri.
Oha! Gerçekten o tereyağı tadı o kadar çok güzel geliyor ki.
En güzel şeylerden biri de bu yani. İçinde ne varsa gerçekten onun tadı geliyor.
<laughs> Bizde %0.01 olduğu için yüzde kaç yazıyor mu diye baktım da okuyabilirsem.
Gıcık. Ay. Aynen.
Ama genelde %9, %10, %8, %13, %17.
Kesin yazıyordur.
Hani bu tarz rakamlar var ama bizde 0.01 olduğu için
Ben bunlardan her gün alıp yiyordum bunlardan.
bu çok tatlıymış ama.
Güzel.
Ya işte tatlıdan kastım güzel anlamında yani. Hani
Tadı yoğun yani, güzel.
net şu ikisi, çok kırıntı varmış. Bu ikisi net kahveyle çok güzel giden bir şey olur yani.
Güzel olur eminim.
Atıştırmalık olabilir.
Aynen.
Kore'de keşke şunu da yapsaydım. Ulan gittik. Bir ay kaldım. Şunu yapmadım ki bunu da yaparım.
<clears throat>
Bir daha gittiğimde kesin bunu yaparım dediğim bir şey var mı?
Anladım. Nasıl gittiğimi anlatayım önce ben. Ondan sonra anlatayım ne oldu.
Tamam.
Benim bir tane K-pop eğitmeni olan bir arkadaşım var İzmir'de. Her sene öğrencilerini 15 günlük bir geziye götürüyor. Orada o 15 gün boyunca yoğun bir şekilde program hazırlıyor. Çok güzel yerlere gidiyor. Ve hani tanıdığı insanlar da olduğu için her şeyi indirimli şekilde hallediyor.
Hı hı.
Ya gidebileceğin en ucuz şekilde gidebiliyorsun. Ben onunla gittim. Ekstra bir 15 gün daha kaldım onunla. Çünkü o 3 ay kalacaktı. Program sırasında şimdi pandemi sebebiyle ilk sanırım 2 yıldır ya da 3 yıldır gidemiyor.
Bildiği bütün şeyleri ayarlamış, hazırlamış. Ama hani emin olamadığı şeyler var. Kapanmış olabilir, pandemi sebebiyle kapalı olabilir bazı yerler falan diye. Programda birkaç tane şey vardı. Gittik, yerine kadar gittik. Kapalı olduğunu görüp geri döndük maalesef. Onlara çok üzülüyorum. En üzüldüğüm spa.
Hmm. Spa mı?
Spa'ya çok gitmek istedim. Gerçekten kapısına kadar gittik spa'nın. Kapalı dediler, geri döndük. Çok üzülmüştüm. O gün çok yorulmuştuk çünkü. Onun hayalini kuruyorduk.
Bir spa masaj iyi gelir dedin. Ama yapamadın.
Aynen, saunası falan varmış aynen. Ama kapalı olduğu için giremedik.
Peki en çok neler yaptın Kore'de? Yani ne yapmak? Şu Kore'de çok popüler ve bunu yapmak her zaman herkes bunu yapıyor.
Şey, şimdi ben de dansçıyım. Dolayısıyla busking diye bir şey var Kore'de. Özellikle Hongdae'de yapılan bir şey. Hongdae, şöyle diyeyim, İzmir'in Alsancak'ı gibi bir yer. Yani gençlerin genelde gittiği bir yer.
<laughs> Niye?
<laughs> Ya Mia ya. Okey, geliyor.
Giriyor mu çıkıyor mu bir karar ver.
<laughs> Çıkmam da <laughs> geç bakalım. Hongdae diye bir yerimiz var bizim. Gençlerin genelde gittiği yer, club'ların da olduğu yer. Orada busking yapılıyor. Böyle bir alanlar var. Yuvarlak yuvarlak. 3 tane alan var. Bayağı internetten aylar önce falan sanırım rezervasyonunu yapıyorsun. 2 saat boyunca orada dansçıysan dans ediyorsun. Müzikçiysen yani şarkı söylüyorsan, rap yapıyorsan orada 2 saat boyunca sanatını icra ediyorsun.
İcra ediyorsun.
Ve mutlaka sabahtan akşama kadar, yani saat akşam 10'a kadar oluyor orada, mutlaka birileri oluyor. Biz oraya çok gittik gerçekten. Hatta planımız şeydi gitmeden önce, biz de busking yapmak istiyorduk. Fakat dediğim gibi çok doluyor, çok hızlıca doluyor. Şey yok, alamıyorsun randevu. Randevu mu denir? Rezervasyon yapamıyorsun oraya. Dolayısıyla izlemeye gittik genelde. Bir sürü arkadaşımız falan oldu. En çok onu yaptık ya. Oraya gidip insanları izledik yani.
Genelde dans ettiniz ya da yani eğlenmeye gittin aslında.
İzledik yani, aynen. Ya da club'a gittik.
Peki bunu konuşmamıştık az önce kamera arkası şey yaparken. Sen vize almada bir şey yapmışsın galiba.
Ha, evet.
Onu bir anlatır mısın? Ben çünkü çok detayını bilmiyorum. Kore'de vize farklı bir durum varmış.
Şöyle bir durum var. 3 aylık gideceksen turist vizesi ise direkt hiç, yani vize değil, vize almadan gidebiliyorsun 3 ay boyunca. Ama yeni çıkan keta diye bir şey var. Başvuruyorsun. Kabul ederlerse girebiliyorsun ülkeye.
Normal vize alamadan giremiyor musun?
Vize almadan girebiliyor musun önceden? Sanırım Haziran'dan beri, Mayıs'tan ya da Haziran'dan beri böyle keta diye bir şey çıkarılmış. Çünkü ülkeye giriş çıkışlar çok kontrolsüz olmaya başlamış. Yani daha fazla kontrol etmek istemişler.
Hmm.
İnternetten bir tane keta başvurusu yapıyorsun işte. Bir sürü bilgi istiyorlar senden yani. Her şeyini istiyorlar.
2 gün içerisinde de belli oluyor.
Sen keta ile gittin değil mi? Yani keta alıp mı gittin?
Keta alıp gittim. Gitmek zaten keta alıp gitmek zorundayım.
Anladım.
Vize alacaksan bile ketayı kabul etmeleri gerekiyormuş sanırım. Öyle bir şey de varmış.
Çok iyi o zaman. Yani bu sana çıkması
Ha evet, çıktı mı? Bir dakika önce. <laughs> Şöyle bir durum var.
nasıl?
Vize değil. Keta. Şimdi biz 6 kişi gittik. 5 kişinin 2 gün sonra kabul edildi ketası. Benim kabul edilmedi. Ve bizim gitmemize 4 gün falan var.
E
Bir kere daha başvurabilirim yani. 3 gün var hatta.
bunlar bir de her başvuru ücretliydi değil mi?
Her başvuruda da 80 TL alıyorlar. Yani çok değil ama yani sürekli başvurman gerektiğinde sıkıntı çıkarmaya başlıyor sanırım. Sonra işte herkesin kabul edildi, benimki edilmedi. Bir hakkım daha var başvuru yapmaya. Çünkü 2 günde çıkacağı için.
Kırılmıyor lan. <laughs>
<laughs> Ne dertler var bak <laughs> bende.
Sen devam.
Bıçak getireyim mi? <laughs> Bir çekiç falan.
Ben şundan devam edeceğim.
Tamam. Sonra biz böyle bir dert şey olduk, heyecanlandık falan filan. Çünkü vize olsa konsolosluğu ararsın, sorarsın falan.
Evet.
Arıyoruz konsolosluğu, diyorlar ki KETA ile ilgili iletişim kurabilirsiniz. Biz KETA'ya bakmıyoruz diyorlar. KETA'nın da Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla şubesi falan yok. Yani iletişim kuracağımız bir yeri yok. KETA direkt Kore'ye bağlı. Tek yapabileceğiniz şey KETA'nın sitesinde bize sorun kısmı var. Oradan soru sormak ya da işte problemini anlatmak ama cevap gelir mi gelmez mi belli değil yani.
Hmm.
İşte tanıdığımız insanlara sorduk, daha önce gidenlere sorduk. İnsanlar da bilmiyorlar henüz çok yeni olduğu için neyi kabul ediyor, neyi etmiyor. Şeyi sorduk hatta. Kore Turizm Organizasyonu'na sorduk. Onlar da dediler biz de yeni, bizim için de yeni olduğu için biz de tam bilmiyoruz ama şunları şunları değiştirerek tekrar başvurabilirsin diye bize yardımcı oldular sağ olsunlar. Ben de şeyimi değiştirdim. Uçak geçiyor. 2018'de Japonya'ya gittiğimde ben aktarmalı gitmiştim. Kore'ye giriş yapmıştım. Ama o şey transit olarak sayılıyormuş. Giriş sayılmıyormuş.
Giriş sayılmıyor. Sen Kore'de uçakla indin. Sonra Japonya'ya geçtin.
Aynen. Hani ülkeye giriş sayılmıyormuş. Entry olarak sayılmıyormuş. Biz de başvuru yaparken şey sorusu var.
Hı hı.
Kore'de daha önce bulundun mu ya da işte Kore'yi daha önce ziyaret ettin mi gibi bir soru var. Ben de bunu düşünerek evet dedim ona. Hiç gerek yokmuş. <laughs> Evet demeseymişim keşke.
<laughs> Ha, o işine yaramadı mı?
Araştırma yaramadı işte. Çünkü girişim yok.
Ha.
Hani doğru değil cevabı sorunun.
Anladım anladım.
Sonra işte araştırmalarımız etmelerimiz sonunda bunun problem olabileceğini düşünüp biz onu değiştirdik. Bir de bir tane fotoğraf istiyorlar sizden. Fotoğrafı da hani benim dışındaki herkes pasaport fotoğrafı dışında bir şey yaptı, ben pasaport fotoğrafımı yaptım. Benim pasaport fotoğrafım da şey kaçak gibi <laughs> çok kötü. Bayağı böyle bakıyorum falan. Hiç güven vermiyor yani.
Genelde herkesin kimlik, ehliyet ve pasaport fotoğraflarının
Aynen. Hiç güven vermiyor. Aynen.
Ne olur ne olmaz diye onu da değiştirdik. Bir kere daha başvurduk. Ben başvurduğumu bir gün sonra sonucu gelecekti. Bir gün önce ben yine de o bize sorun kısmındaki şeye şey dedim. Benim gidiş dönüşüm belli, işte biletlerim belli, orada yapacağım etkinliklerin hepsinin biletini aldık, onların parası ödendi. Eğer ketam başvuru kabul edilmezse bunların hepsi boşa gidecek, istemiyorum diye böyle samimi bir şekilde mail attım onlara.
Hı
Mail değil de soru gönderdim. İyi bir durum var. Direkt bir gün sonra falan sana cevap veriyorlar.
hı.
Biraz şey cevap gibi olsa, otomatik cevap gibi de olsa hani sorunun cevabı geliyor bir şekilde. Bekledim, bekledim. Bir gün önce artık. Bir gün önce gelecek. Evet, hayır. Her şey o zaman belli olacak. Ben bir de PCR testi yaptırmam lazım. PCR testi için hastanenin birine gittik. PCR testine de para istediler. <laughs> Birkaç canım sıkıldı biraz.
Evet. Çünkü Haziran, yok Temmuz başıydı değil mi senin gidişin?
<clears throat> Aynen.
Ben çünkü askerdeydim. Ben askerden geldim. Elif'i aradım. Ben yarın Kore'ye gidiyorum dedim. Yani anlık olan bir şeydi. Yani ben de dedim ki ne ara oldu, ne ara kabul oldu bir anda.
Evet. Hı hı. Son anda biraz oldu zaten. Ya gideyim mi gitmeyeyim mi muhabbetine son anda hadi gideyim diye şey yapıldı. PCR testinin parasını şey yaparken, ne denir? Yatırmayı beklerken ben dedim ki şu KETA'nın sonucuna bakayım. Ne olur ne olmaz mailime bakacağım. Maile girdim. KETA'dan şey gelmiş. Mail gelmiş. Dedim kabul edilmezse her şey boşa gidiyor.
Kabul edildi.
Kabul edilirse burada oturup ağlayacağım yani. Ve de çok zorlandık hani o 2 gün beklemek.
Tabii canım.
Benim için, işte beni götüren arkadaşım için herkes çok gergin. Ailem de başta olmak üzere. Çünkü para bayağı gitmiş olacaktı. Sonrasında bir baktım işte başvurunuz kabul edilmiştir yazıyor mailde. Ben bir ağlama başladı hastanenin şeyinde, millet bir şey oldu sanacak.
<laughs>
Hastanenin bahçesinde ağlıyorum böyle.
Sen başvuru kabul edildi.
Başvuru kabul edildi.
Oturdun ağladın.
Aynen öyle.
<laughs>
O zaten oturuyordum bankın birinde. Eda kardeşim yanımdaydı. Eda'ya gösterdim. Kabul edilmiş dedim. Böyle hüngür hüngür hıçkıra hıçkıra ağlıyorum hastanenin <laughs> şeyinde, bahçesinde. Sonra PCR'ı da verdim. O da var mesela. PCR'ın da pozitif falan çıkarsa yine gidemiyorum.
Gidemiyorum.
Onu da bekledik biraz. Akşamına o da çıktı. Negatif çıktı.
Güzel.
Bize Kore yolu göründü. <laughs> Evet.
Güzel ya. Bak gerçekten hani biz bunu Elif bana bunu bahsettiğinde Şubat mıydı, Mart mıydı, neydi? Hani gidebilirim yani Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, 6 ya 5 ay öncesinden konuşuldu bu.
Gidebilirim diyordum.
Ama hiç ihtimal vererek konuşmamıştı. Hani ben böyle bir şey var aklımda, gitsem mi gitmesem mi? O gün sana yine yalvarmıştım. Git.
Evet ya, Mehmet çok git dedi ya.
Git ya dedim. Git.
<laughs> Git ya, ne olacak kardeşim dedi.
<laughs> Git gez yani. Yani böyle bir imkanın varken git gez demiştim.
Aynen.
Ki iyi ki de git gezmişsin.
Evet, çok güzel oldu.
Bak şu an hani belki de Kore'ye hiç yolum düşmeyecek ya da Kore'den hiçbir şey yapmayacağım.
Bak sana atıştırmalık.
Belki de
Yo, seneye gidiyoruz işte ya. <laughs> <laughs> Seneye gidiyoruz.
Ben şu çok gözüme takılıyor benim.
Onun olayını anlatayım size. Japonya'da, Kore'de falan atıştırmalıkların, içeceklerin çoğunda en fazla üzüm var. Üzüm aroması çok ünlü orada.
Hı hı.
Niye bilmiyorum. Herhalde çok üretildiği için. O yüzden direkt üzümlü bir şey getireyim dedim.
Bu arada jelibon mu?
Jelibon sanırım bu.
Şu %68 meyve oranı büyük ihtimal. Bizde çünkü meyve sularında bile
%3. <laughs> %1.
<laughs> %1 olduğu için.
Okey. Aynen olabilir.
Yine böyle açılmıyor değil mi?
Evet. Mehmet öğrenecek. Kore'ye gidene kadar öğrenecek.
Oha çok kolaymış lan, ben gerçekten.
Evet işte. Ha yani Kore'ye falan gidip açamazsanız böyle mümkün değil açmak çünkü.
Oha!
Güzel mi kokuyor? Oo.
O kadar bir <laughs> o kadar yoğun bir kokusu var ki.
Şarap mı? <laughs> Şarap kokuyor. Ay çok iyi.
İki taneymiş.
Gerçekten üzüm üzüm kokuyor yani. Üzüm bu kadar kokmuyor üzüm.
<laughs>
<laughs> Alkollü alkollü kokuyor gerçekten.
O kadar yoğun bir kokusu var ki bunun. Ha, jelibon.
Hı hı. Çok güzel bu. Aroması çok güzel.
Evet. Çok yoğun aroması.
Kesin alkol var bu arada bunda.
Çok yoğun aroması. Yani bunu Türkiye'ye getirsen yemezler.
Evet olabilir.
Çünkü bizim Türkiye'de genelde zaten işte jelibonların içi benim %1 meyve oranı olduğu için aynı tad alıyor.
Farklı aromalı olsa da aynı tadı. Hepsi aynen.
Bu o kadar yoğun, hani şey bir yoğun değil, hani plastik plastik ya da böyle kimyasal bir koku değil.
İyi.
Gerçekten üzüm kokuyor.
Çok güzelmiş tadı.
Güzelmiş lan bu. Bayağı yenir bu arada.
Afiyet.
Yiyeceğim mi?
Alayım bir tane de. Tadı güzel.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben 3-4 tane daha yesem baygınlık geçiririm büyük ihtimal.
Hı, ağır.
Alır.
İşte her şey çok tadı var yani. Neyliyse aroması neyse var onun tadı.
Evet bak bu şu tereyağlı çubuk da öyle. Yani tereyağı vardı ağzımda ama şey böyle tatlı tereyağı.
Hı hı.
Oo, bayağı iyiymiş lan bu. Bu bayağı favorim.
Hı hı. Baya güzelmiş.
Favorim şu an bu.
Başarılı.
Evet hala da kötü gelmedi. Benim gerçekten kötü acı olduğu için kötü olduğunu düşünüyorum.
Tatlıdan devam edelim o zaman.
Tatlıdan devam.
Ya da istersen acıdan devam edelim bilmiyorum.
Tamam.
Sen bilirsin.
Yok ben en çok merak ettiğim şu karidesi benim. Onu en sona saklamak istiyorum.
Bu da tatlı bir şey. Bu bayağı tatlı. Açmak ister misin?
Bu çilekli
Çilekli sütlü cips diyelim.
cips.
Ya bunların hepsi cips. Şöyle diyeyim.
Ya bunlar <laughs> arasında niye köpek var?
<clears throat> Köpekli değil aslında.
<laughs>
<laughs> Niye köpek var acaba? <laughs>
Gerçekten köpek var köpek.
Yok yok, bunlar karakterler oluyor genelde. Her şeyi simgeleyen, her şeyi ya böyle en ciddi olaylarda bile karakterlerle anlatılıyor bir şeyler.
Sonra bunlar niye bu kadar kolay açılıyor bu arada? Çok kolay açılıyor.
Aynen.
Ben az önce...
Aynen. Ya büyük ihtimalle Türkiye'deki çoğu paket de böyle açılması gerekiyor bu arada. Biz zorluyoruz ya bazen böyle açmaya çalışıyoruz.
Kızım bu da oha çok her şeyin o kadar güzel kokusu var ki.
Aa, çok güzel kokuyor. Şimdi genelde Kore'de böyle 7/24 açık olan şeyler var. Marketler var. İşte 7-Eleven zaten Amerika'da falan da var. GS25 var. CU diye bir şey var. Nice to see you diye. Çok tatlı bence. E-Mart 24 var direkt söyleyeyim.
<laughs>
E-Mart'lar var işte. Bunların hepsi 7/24 açık marketler. Küçük küçükler ama içlerinde ihtiyacın olan her şey var. Hatta oturma yerleri falan da var. Mikrodalgalar var işte. Yani gerçekten orada oturup yemek yiyebiliyorsun.
Bunlar market şeklinde mi restoran şeklinde mi?
Market market normal bizim marketler gibi.
Hmm.
Az kalsın BİM diyordum.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Okay.
Şu an o kadar yoğun bir çilek kokusu var ki ben inanın.
Hmm. Mesela toplam 5-6 tane reyon varsa küçük küçük marketler çünkü. Reyonun bir tanesi tamamen cipslere ayrılmış şekilde. Ama cipslerin sadece 3-4 tanesi gerçekten tuzlu. Hepsi böyle.
Hepsi şekerli, aromalı.
Şekerli tatlar hepsi. Hadi bakalım.
Bir söyleyeyim ki o kadar çilek çilek kokuyor ki.
Hmm.
Lan bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
İlk başta
Gelmedi gibi oldu tabii.
çilekli bir şey yiyorum gibi geldi.
Hı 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 hı.
Sonra Cheetos'a döndü tadı.
Hı, evet. Hakikaten Cheetos.
Cheetos'a döndü. Oo, ben bunu yerim bu arada.
İçinde ufak bir Cheetos var. Ya.
Çilekli Cheetos bu arada ama çok yoğun bir çilekli.
Evet. Şey ama rahatsız edici değil. Çok güzel o şey.
Hmm.
Aroması çok kıvamındaymış. Hala çok güzel her şeyin tadı. Hı hı.
Bu bayağı iyi. Ben bunu çok beğendim.
Hı
Gerçekten bu şeye döndü bir anda. Yani Cheetos'a döndü.
hı.
Çilekli bir şey yani çilekli kek yiyormuşsun gibi geliyor önce. Yani çilek aroması geliyor.
Hı hı.
Sonrasında bir anda cipse dönüyor.
Sanırım direkt Cheetos'u aromaya batırmışlar.
Bu tam önce mısır cipsi. Ha, sen ondan yakınıyordun. Yani tuzlu bir şeyler yok mu? Genelde hep böyle tatlı tatlı şeyler mi var?
Gerçekten tuzlu hiçbir şey yok. Hani hiçbir şey yok bilmiyorum, haksızlık olmasın da. Mesela cipste Lay's'e yakın olan bir cips bulduk ve onu yedik sürekli. Lay's'in aynısı. Tuzluydu, gayet de güzeldi. Onu yedik sürekli tuz ihtiyacımızı karşılamak için. Yani şok olduğum birkaç nokta vardı. Mesela peynirli poğaça gibi bir şey aldım. Üstü peynirli, bir ısırdım, içinde krema var, tatlı bir krema var. İşte sandviç aldım bir tane. Yumurtalı ve patatesli, yumurta ve patates salatalı iki tarafında.
Hı hı.
Ortasına çilek reçeli koymuşlar.
İlla bir tatlı giriyor yani işin içine.
Ya evet, çünkü damak tatları o. Hani konuştum insanlarla.
Damak tatlıları yani sürekli bir şeyleri şekerli yemeye alışmış. Şekerli olmayınca garipsiyorlar. O yüzden her şeyleri şekerli ama gerçekten tuz ihtiyacımız çok oldu yani. Özellikle işte tuzlu bir şey gerçekten çok istedim. Direkt tuzlu açma gibi bir şey vardı. Tuzlu diye satılıyordu. Bu sefer üstüne de büyük büyük tuz koymuşlar. Tuzu gerçekten şey olarak koymuşlar.
Kaya tuzu.
<laughs> Aynen kaya tuzu koymuşlar.
<laughs>
Malzeme olarak kullanmışlar tuzu yani. Öyle çok şey değiller tuza.
Ama bir şey diyeyim mi? Şu mesela bu jelibon bayar. 2-3 taneden sonra bayar.
Hı hı.
Kesinlikle bayar.
Az var zaten içinde dolayısıyla.
Ama bu o kadar yoğun bir aroması olmasına rağmen baymaz.
Hı hı. Hı hı.
Bu baymaz. Yani bir paketi yersin.
Şu an ağzımda tadı kalmadı mesela o kadar.
Kalmadı.
Yerken sadece tadı var. Güzel güzel güzel.
Ha, güzel. Ya ama gerçekten şeylerin zirvede olması, aromaların, tatların, kokuların zirvede olması çok güzel.
Hı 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 hı, çok güzel.